Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte efsane sistem hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce söylemek istiyorum. seksen seksen küsur abonedeyiz şu anda. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım yakınlarda yüzü de görürüz. O zaman isterseniz hızlıca videoya geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi İzmir'de yağışlar başladı. Ayrıca bu bütün Ege şeridi içinde etkili. Antalya'da şu anda güçlü bir rüzgar rüzgar etkili. Gördüğünüz gibi e, bu bu bugün bu yağışlar gün içinde e, İstanbul iş, İstanbul içinde de etkili olacak. Ardından ise bu yağış Bursa'da, Antalya'da da etkilerini sürdürecek. Antalya'nın yüksek kesimlerinde kar görülebilir. Bakalım. Ardından ise Konya'da ayın yirmi yedisi akşamında sulu kar görülebilir. Ankara Ankara'da ise yeniden yirmi yedisi akşamında kar görülebilir ve yer yer sulu kar, yer yerde kar görülme ihtimali var. Devam edelim. Ardından ise e, Samsun Samsun kıyılarında e, güçlü bir yağış görülebilir. Yükseklerinde ise kar bekliyoruz. E, bundan ar- bunun ardından ise e, yüksek basınç ülkemizde etkilerini göstermeye başlıyor. Antalya'da yağışlar ve yükseklerde yer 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 kar, yer yer sulu kar devam edecek. Ardından ise e, Akdeniz'de düşük basınç, alçak basınç etkili olacak. Ve Ankara'da ayın birinde çok küçük bir kar yağışı görebilir. Ayın birinde bu kar yağışı çok az da olsa devam edecek. Ardından ise bu kar yağışları Kays e, büyüyüp Kayseri'de, başka Samsun'un yükseklerinde, Trabzon'un yükseklerinde çoğunlukla, e, başka Güneydoğu Anadolu'nun daha çok batısında etkili olacak. Ardından ise bu e, Güneydoğu Anadolu'nun doğularına doğru gitmeye devam edecek ve dağılacak. Yeniden Antalya'da yükseklerinde kar yağışı bekliyoruz. Ayrıca Muğla'nın yüksek yok Muğla'nın yüksekleri değil pardon. Bu Antalya ve Akdeniz'in e, bazı kesimlerinin yükseklerinde, ayrıca Ege'nin e, bazı kısımlarının yükseklerinde etkili olabilir. Isparta'da e, etkili olabilir. Davraz'da özellikle. Ve e, Ege'de de yer yer e, Muğla'da, yer yer İzmir'de e, veya Marmara'da, bazen Midilli Adası'nda etkili olabilir. Ardından ise bu kar yağışı Konya'da, Kays ardından kar yağışı e, geliyor ve bu kar yağışı Konya'da, Konya'da, Kayseri'de, e, ayrıca Isparta, Davraz'da, Antalya'nın yükseklerinde, İç Anadolu'nun yine İç Anadolu'nun güneyinde etkili olacak diyelim. Ardından ise bu kar yağışı Konya'da devam edecek. Ankara'nın batılarında da e, etkili olabilir. Kayseri'nin güneyinde etkili olabilir. Başka Davraz'dan da kar yağmaya devam edecek. Umarım ki bu kar yağışları bizim ve bütün ülkemiz için güzel olur. Ardından ise şurada gördüğümüz gibi bir yağış, güçlü bir yağış var. Bu ayrıca Atina'dan ta e, neredeyse yani Yunanistan'dan Hatay'a kadar uzanan bir yağmur şeridi diyebiliriz buna. Fakat Antalya'nın yükseklerinde bu yağmur şeridi kar yaratabilir. Ayrıca yükseklerde de kar yaratma olasılığı var. Ve burada Bursa'da çok güzel kar yağışı alabilir. Yoğun bir kar yağışı alabilir gerçekten. Ayrıca Ege dağları ve Akdeniz'in dağlarında kar görülme ihtimali var. Ve İzmir'de, başka Muğla'da çok yoğun bir yağış görebilir. Dikkatli olalım. Ardından ise bu İç Ana, bu yağışlar, bu kar yağışı İç Anadolu'ya doğru kayıyor. Ayrıca burada gördüğünüz gibi önünde e, alçak basınçla beraber bir e, yağış getiriyor. Ve bu yağışlar burada e, Ankara'da yer yer sulu kar, yer yer kar olarak kendini gösterecek. Ve ardından ayın beşinin akşamında hem Ankara'da hem Konya'nın bazı kesimlerinde çok güçlü olmasa da İstanbul, arkadaşlar ayın beşi çok önemli. İstanbul, Bursa, Ankara. Bu şehirlerin hepsinde kar görülecek arkadaşlar. Fakat İstanbul'da yer yer sulu kar da görülebilir. E, ardından İstanbul'daki kar e, gücünü kaybetmeden devam edecek. Bursa'daki kar da aynı şekilde, fakat Ankara'daki kar gücünü kaybedecek. Kayseri'de e, bir kar var. Antalya'nın ve Akdeniz'in yükseklerinde kar yağmaya devam edecek. Ayrıca diğer Diyarbakır yakınlarında kar etkili olabilir. Veya yer yer sulu kar. Ankara'daki kar yağışı gidiyor. Bursa'daki kar yağışı devam ediyor. İstanbul'daki kar yağışı da yavaş yavaş kendini yağmura ve yer yer sulu kara bırakıyor. Ardından İstanbul e, yağmura teslim olurken Bursa'daki yağış devam ediyor. Ardından ise gerçekten Bursa güzel kar alacak gibi gözüküyor. Ardından Ankara'ya yeniden bir kar giriyor. E, bu süreçte Bursa'da kar devam ediyor. İstanbul İstanbul'da yer yer sulu kar, yer yer kar görmeye devam edecek.
Ayın yedisine bakalım. Ayın yedisinde Ankara'daki kar etkisini kaybetse de devam edecek gibi görünüyor. Ee, Bursa'da kar devam edecek. İstanbul'da e, kar kendi etkisini gösterecek ve sulu kar As Asya yakasında çoğunlukla kar ve Avrupa yakasında yer yer sulu kar, yer yerde kar görülecek diyelim. Görülebilir. Ardından e, ayın yirmi ay ayın yirmi istiyorum pardon. Ayın sekizinde İstanbul'da tamamen bir kar var. İstanbul'da tamamen bir kar var. Ank- Ankara'da, Ankara merkezde kar beklemiyoruz. Daha çok doğusunda bir kar bekliyoruz. İstanbul'daki kar yer yerken Avrupa yakasında kendini yer yer sulu kara bırakabilir. Bursa'daki kar yağışı devam edecek. Bursa gerçekten çok iyi bir kar alacak. Söyleyeyim ben buradan. Ve buradan hiçbir şey kalmıyor. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Uzun zamandır video atamıyorum. Gerçekten çok üzgünüm. Bunu da söylemek istiyorum. Yine burada e, soğuk hava sistemimizin girdiği kısım geliyor. Fakat etkisini biraz kaybetmiş gibi gözüküyor. Yani sabahları yine bir sıcaklık artıyor. Fakat ayın dokuzundan itibaren en güçlü e, yani max evresini yaşayacak gibi gözüküyor. Snow Depth'te bakalım. Hemen bakalım. Kayseri'de dediğimiz gibi kar, Doğu Anadolu'da karlar devam edecek. Antalya'nın yükseklerinde kar. Bakalım bizim dediğimiz o hem Ankara'da hem İstanbul'da yani o bütün ayın beşinde dediğimiz o mükemmel kar yağışına bakalım. Yani çok büyük bir kar yaratmayacak gibi. Aa bakın işte burası. Bakın. İstanbul'da kar, Ankara'da kar, Bursa'da kar, Konya'da da kar var arkadaşlar. Şu anda burası çok iyi. Yani bu bizim için sistemin e, kar derinliği olarak max evresi diyebiliriz. Kar yağışı olarak max evresi diyebiliriz. Ankara'da, Ankara'nın güneylerinde on iki santim. Belki e, Ankara'nın merkezinde iki ile beş santim arası kar görebilir ve bu bir ile iki santim arasında da görülebilir. Belki Konya'da yedi, yedi, sekiz hatta on santimleri çıkan kar yağışları görebilir. Ba-, e, batılarına doğru yirmi dört santimlere kadar çıkan kar yağışları görebilir. Antalya'nın yükseklerinde yüz santimlere kadar çıkan kar yağışları görülebilir. Dikkatli olalım. Bursa merkezde Bursa merkezde otuz, belki yirmi, yirmi, yirmi beş hatta otuz santimlere kadar çıkabilen kar yağışları görüle-, görülebilir. Dikkatli olalım. Bu Erzurum, Erzurum merkezde, e, on beş santimlere kadar çıkan kar yağışları görülebilir. Sam, e, Trabzon merkezde kar görülmeyecek fakat yükseklerinde, e, ciddi bir kar yağışı görülebilir. Başka İstanbul'a bakalım. İstanbul'da iki veya üç santimlik kar yağışı görülebilir diyelim. O zaman hemen Ventuska'ya vakit ge-, e, geçelim. Ba-, hemen geçelim. Bakalım.
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, bir. Evet, ayın birinde Ankara'da bir kar yağışı göstermiş Ventusky. üç dört santimlere kadar çıkabilen, hatta yer yer altı yedi santimlere kadar görülebilen. Bursa'ya ise dört santimlik, merkezde altı santimlik bir kar yağışı göstermiş. Yozgat'ta bu iki santim, Bolu merkezde dört santim ve dağlarında on bir, on iki hatta on, on iki santim hatta on beş santimlere kadar çıkabilen kar yağışları görülebilir. Ancak ise Ankara'da bu kar yağışının bu kar yağışı e, hala duracak. Bursa'da da aynı şekilde, Yozgat'ta da aynı şekilde, Bolu'da da aynı şekilde diyelim. Evet. Doğu Anadolu'dan da bahsetmek gerekirse Er, Erzincan e, on, merkez on dokuz santim alabilir. Erzurum merkezi yedi santim alabilir. Bunlar Ventusky'ın verileri. Muş merkez on dokuz santim, dikkatli olalım. Hakkari merkez yirmi yedi, yirmi, hatta yirmi yedi santim, çok dikkatli olalım. Hadi bakalım. Devam edelim. Yükseklerde zaten çok ciddi bir kar yağışı bekliyoruz Anadolu'da. Ankara'da kar yağışı hala e, yani kar yağışı yok fakat kar hala duruyor. Bursa'da bir kar yağışı görülecek. Görülebilir. Görülecek demeyelim. Ardından ise Ankara'da kar yağışı eriyecek diyelim. Ve bu kar yağışı Konya yeniden e, şöyle şeritte kar yağışları başlayacak. Ardından ise burada kar yağışları gerçekten ciddileşiyor gördüğünüz gibi. Ardından arkadaşlar biz buna max evre diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Ankara'da belki dört, beş hatta yedi santimlere kadar çıkabilen kar yağışları görülebilir. Hatta yedi santime kadar çıkan, evet. Bursa'nın dağlarında elli iki elli dokuz santim. Bursa merkezde yirmi otuz bir santime kadar kar yağışları görülebilir. Dikkatli olalım. Onun dışında Hakkari'de yirmi yedi santim, Erzincan'da merkezde bakalım yirmi bir santim, Erzurum merkezde on iki santime kadar çıkan kar yağışları, Konya merkezde üç santime kadar çıkabilen kar yağışları görülebilir. Diyelim ve devam edelim. Kardeşim gösterir misin lütfen? Teşekkürler. Ankara merkezde iki santim, Do güneyleri doğru bu kar yağışı artabilir. Konya merkezde bir artış görülebilir. dokuz sekiz santimlere kadar çıkan bir artış. Bursa'da bu kar yağışı elli üç santimlere kadar çıkabilir. Bence biraz abartılmış, hatta bayağı bir abartılmış bu kar yağışı. Ee, Erzincan'ın dağlarında yüz otuz iki santim, Erzurum, Erzurum merkez on altı santim, Hakkari yirmi otuz santim.
İstanbul'a bakalım. İstanbul'da belki Avrupa yakasında iki, iki santim, bir santim. E, A, A, Asya yakası aynı şekilde iki santim, bir santime kadar kar yağışları alabilir. Ankara'ya bakmak gerekirse dört santim, altı santim, beş santim gibi kar yağışları görülebilir. Ardından ise burada Konya'da dört santimlik kar yağışı görülebilir. Bursa'da elli bir santim olarak görülebilir. Ankara merkezde dört santim. Hakkari'de bakalım yirmi sekiz santim gibi merkezde. Ve yine Doğu Anadolu'da da neredeyse on santimin altına düşmeyecek kar yağışları görülebilir. Ve kar, kar sistemimiz şu anlık e, bize Ventusky'ın verdiği veriler bu kadar. Ankara merkeze ayın onda üç santim demiş. E, Bursa merkeze otuz santim, yirmi altı santim kadar. Bolu, Bolu merkeze on dört santim, İstanbul'da da kar kalmıyor. Aynı şekilde belki e, Trakya'da yükseklerde, hatta bazı Malkara gibi yerlerde güzel güzel kar yağışı gelebilir. Yani size söyleyeceğim Ventusky model, modeline göre yurt güzel kar yağışı alacak. Fakat Windy'ye de bakalım. Biz direkt kar birikimine bakalım kardeşim. Yeni kara bakalım. Arkadaşlar ben Windy'nin hiç doğru söylediğini düşünmüyorum gerçekten. Bakın yani on yedi santim kar diyor. G F S modeli zaten başka bir fantezi yaşıyor orada. Yir-, otuz üç santim diyor. Gerçekten çok abartılmış ve saçma bir kar yağışı bence. Gerçekten böyle bir şey olmasına imkan vermiyorum. Yani imkan vermiyorum, olabilir. Fakat gerçekten sapma olasılığı çok yüksek. Yani bence gayet çok abartı bir kar yağışı. Fakat yeniden yağışlara bakalım isterseniz. Yağmur, şimşek. Bakalım günlere göre. Hatta yani sadece Ankara'ya göre göstermeyeyim. İsterseniz Konya'yı falan da göstereyim. Yani Konya merkeze kırk dört santim diyor. İstanbul'a kaç santim demiş bakalım. Arkadaşım sen gider misin? Teşekkürler. İstanbul'a yirmi beş santim kadar bir kar yağışı sözde. Bence E C M W F modeli yani Windy'nin daha gerçekçi. Yani gerçekçi değil ama G F S'ye göre daha gerçekçi yani. yirmi beş santim kar yağışı demiş İstanbul'a. Gerçekten bence gayet çok saçma. Çok saçma. Ben hiç inanmıyorum. Ben hiç inandığımı söyleyemeyeceğim buna.
Zaten G F S'nin tutma olasılığı da çok yok diyelim. A, G F, e, bu zaten G F S'nin de E C M F'nin de bu sistemde Windy'nin verdiğine tutma olasılığı pek yok. Yani max bu diyor. Max bu olarak gözüküyor aslında. Bakın Ankara'ya kaç santim kar yağacak diyor. sıfır virgül iki santim kar yağacak diyor. O kadar da büyük bir şey demiyor ki. Yani sallıyor kesin. Ya bir şeyler bulmuş ama kafasından sallıyor işte. Öyle bir sorun var. O zaman bugünlük videomuzu isterseniz yavaştan bitirelim. Çünkü zaten diyecek başka bir şey kalmadı. Abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.